Nasıl başladık? Nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Pişti olduk ha.
Aynen öyle.
Gerçekten.
Yakışmış mıyız?
Evet.
Bak senin çizgiler kahverengi, benim gri.
<laughs>
Gri, kahverengi gri.
Gri.
Uyum sağlıyor. Nasılsınız Ahmet Bey?
Çok teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Ben de çok teşekkür ederim. Melisa Hanım, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyiz.
Bugün gerçekten çok mutluyuz, çok keyifliyiz. Ondan sonra çok müjdeli, muştulu haberlerle geldik.
Evet, evet, ben bugün burada Derman Ali Baba'nın kendisini de gördüm.
Gördünüz mü?
Aa, çok mutlu oldum.
Eyvah.
İnşallah programımızda da görmek istiyoruz.
Ben de görseydim keşke.
Bizleri kırmazsa gelecek, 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 sürpriz yapacak bize.
Melisa böyle durabiliriz istiyorsanız. Tam
Ben bilmem, elim buz gibi. <laughs>
Melisa bizim Çamur Hasan dayım var diye geçen hafta. Onu gör, onu görme. Aynı o kadar böyle
Öyle
Kim kim?
<laughs> sevecen.
mi?
Çamur Hasan dayımız vardı bizim.
Şimdi değerli seyirciler, %100 bitki yağı krem mukaddesi biliyorsunuz.
Soğuk sudan.
Ben burada bayağı bir zamandır Derman Ali Baba'yı çağırıyorum. Kendisine ısrar ediyorum. Israrcıyım. İnşallah en kısa zamanda kendisini getireceğiz. Burada sizlerle buluşturacağız diye pek çok tanıtımda, belki 5, belki 10 tanıtımda bayağı bir altını çize çize bastıra bastıra değerli seyirciler söyledim. Dediğimizi yaptık sizden önce. Yine sizin adaşınız Ahmet Ayverdi'nin programında Derman Ali Baba burada seyircisiyle ilk buluştu bugün.
Evet, evet, evet.
Ben kendisini zaten çağırıyordum. Ne olursun gel diyordum. Ya seni bir görelim diyordum. Herkes seni soruyor. Herkes seni bekliyor. Senin selamını seyircilerimize sürekli buradan gönderiyoruz. Artık gel diyordum. En sonunda kendisi bizi kırmadı, geldi. Sizden önceki program arkadaşınız Ahmet Bey'in programında seyircileriyle buluştu. Aslında gidecekti. Geldi buraya gidecekti ama ben kendisini asla merhaba, hoş geldiniz, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim.
Güzel bir ekip olduk burada.
Evet.
Ben kendisine çok ısrarcı oldum. Geldim, baktım gitmek üzere, ne olursun dedim Derman Ali Baba. Bizi bırakma dedim. Bu kadar seni çağıran benim. Benimle de birlikte çıkman lazım dedim. Ama bakın değerli seyirciler, ben Derman Ali Baba'yı buraya davet edeceğim, sizlerle buluşturacağım ama öncesinde bakın çok önemli bir şey söylüyorum. Çok önemli bir şey söyleyeceğim. İlk kez, aylardır burada konuşuyorum, aylardır sizlerle buluşuyorum. İlk kez bir şey söyleyeceğim. Derman Ali Baba ile ilgili olarak. Değerli seyirciler, Derman Ali Baba bunca bilgisini, bunca birikimini, bunca kültürünü, yani bu şifalı bitkilerle olan o haşir neşirliğini acaba nereden esinlenerek sizlerle buluşturuyor? Hiç düşündünüz mü? Hiç merak ettiniz mi? Ben biliyorum nereden olduğunu. Nasıl olduğunu ben çok iyi biliyorum. Bakın değerli seyirciler, şimdi bir ilki açıklıyorum burada. Derman Ali Babamız da geldi. Bir ilki açıklıyorum. Lütfen çok dikkatli dinleyin. Derman Ali Baba, Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'ndan onaylı olan, bakın değerli seyirciler, Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'ndan onaylı olan, bundan 300-350 sene önce yazılan Yabani Otlar Sözlüğü adlı bir kitap vardı. O kitabı buldu ve o kitap, bakın 4.
4. Sultan Mehmet zamanında yazılmış bir kitaptı. Ve bu kitap, bakın Hayati, ben burada ismini yazdım. Hayatizade Mustafa Fevzi Efendi bu kitabı 4. Sultan Mehmet zamanında 300-350 sene önce yazdı. Ve 1978 senesinde de değerli seyirciler, Hayatizade Mustafa Fevzi Efendi tarafından yazılan bu kitap 1978 senesinde Hadiye Tuncer tarafından Türkçe'ye çevrildi. Şimdi ben bu isimleri ezbere biliyorum ama buraya yine not olarak ben bu isimleri yazdım ki yanlış isim söylemeyeyim diye. Bakın Derman Ali Baba 1978 senesinde Türkçe'ye Hadiye Tuncer'in çevirmiş olduğu bu Yabani Otlar Sözlüğü kitapçığından esinlenerek o yıldan beri bütün bilgisini, birikimini işte o kitaptan topladığı anekdotlarla şimdiye kadar getirdi. Ve bakın değerli seyirciler, bu kitapta bu Safranbolu yöresindeki şifalı otlar kalemlerle çizilmiş, fotoğraflarla resimlenmişti. Bakın fotoğraflarla resimlenmiş, kalemlerle çizilmişti. Derman Ali Baba 80, 90, 100 yaşındaki Safranbolu'nun en yaşlı insanların yanına alarak doğaya açıldı ve uzun araştırmalar sonunda o şifalı otları, bitkileri <coughs> Safranbolu'da buldu ve onları kendisi fotoğrafladı, kendisi kalemle çizdi ve onları yakında bir kitap olarak da sizlerle buluşturacak. İşte o fotoğrafları çeken, kendisi 1978 senesinde Türkçe'ye çevrilip yazılan o kitaptaki bilgileri bizlerle yakında kendisinin kaleminden bizlerle buluşturacak olan Derman Ali Baba işte o yıldan beri hep o sözlükten, hep o kitaptan esinlendi. Ben bu bilgiyi sizlere ilk defa burada açıklıyorum. Öyle kafadan sallama, bir atmasyon bir şey değil. İşte bu kadar uzun yıllar üzerinde çalıştığı bilgi birikimini, kültürünü hep bizlerle buluşturdu. Ben bu ön konuşmayı yaptım. Şimdi değerli seyirciler, Derman Ali Babamız bizi kırmadı. Ta Safranbolu'dan buraya geldi, gidecekti. Ben kendisini göndermedim, rica ettim ve burada işte yüreğimizin angı köşesinde hieroglif gibi yer eden bir pazibent simgesi olan Derman Ali Baba.
Alkışlarla, alkışlarla buraya alıyoruz.
Evet. Evet.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Nasılsınız? Ben bir öpmek istiyorum elinizi. Şöyle.
Ahmet Bey.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Şimdi çok çok da çok teşekkür ediyorum.
Nasılsın Ali Babacığım, nasılsın? Bakın.
Senin o yazmış olduğun kitabı şöyle bir sayfasını açar mısın? Aç aç. Niye biliyor musunuz?
Bakın.
Aç aç aç.
Açıp siz çevirin.
Şuradan bir tane sayfa aç. Şu bitkiler hep kalemle çizilmiş. Miladi, yani çok eski bir kitap. Tarım, Orman ve Hayvancılık Bakanı'nın yazmış olduğu kitap. 1978'de Hadi Uçar bunu Türkçe haline getirmiş eski yazıdan. Ve bunların hepsi kalemle çizilmiş. Ve bunların hepsini buldum ben yöremizde, doğada. Yani bu bitkilerin ben kitabını da yazacağım Allah nasip ederse. Onun için Yani dedikleri doğrudur.
Benim dediklerim doğru mu Ali Baba?
İşte bu da ispatıdır yani bu kitaplar. Burada ne yazıyor?
Evet, ben yabani bitkiler sözlüğü.
Şurada yani.
Aynen söylediğim gibi. Ben aslında bunu şu anda yanınıza getireceğinizi bilmiyordum. Benim için de bir sürpriz oldu.
Ve sürpriz oldu.
Şimdi Ali Babacığım, biz şimdi ismini verdik. Hadiye Tuncer dedik, 78 senesinde yazmış, Türkçe'ye çevirmiş bu kitabı.
Yazmış. Evet.
4. Sultan Mehmet zamanında yazılan, yani 300-350 sene önceki bu kitabı Türkçe'ye çevirmiş değerli seyirciler.
Evet, evet.
Bakın, Hadiye Tuncer de Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı Basın ve Halkla İlişkiler Dairesi Başkanlığı'nda yüksek ziraat mühendisi olarak, uzman müşavir olarak çalışmış bir kişiydi.
Yüksek mühendis. Yüksek mühendis.
Doğru mudur?
Evet, evet, evet.
Onu da hemen bir dipnot olarak ileteyim. Bakın.
Sağ sağ Allah uzun ömürler versin.
Versin inşallah. Allah uzun ömürler versin.
İnşallah sağdır.
İnşallah.
Kendini buradan anmış oluyoruz. Böyle kitapları artık kimse okumuyor Ahmet Bey.
Aynen.
Şunu söylüyorum ben, yazan yazı kağıtta kalır yani.
Evet.
Ama konuşulan uçar gider. Şimdi bu yıllarını veren bu şeyde bu bitkileri ben araştırdım, yaptım ve çok kişi iyi oldu. Ve bu işe onun için devam ediyoruz. Bugün Vizyon Türk'te olmamın nedeni de budur. Ben gidecektim de kardeşimizle biz telefonla görüştük. Onun için kaldım. Şimdi ben buradan bir
Onu geçeceğiz. O sürpriz ama biliyor musunuz?
o sürprizi ben yapmak istiyorum.
Ben şimdi yapacaksınız. Ben sadece bir şey sormak istiyorum.
Hı, buyurun.
Bir dedim ki az önce değerli seyirciler, Derman Ali Baba yanına Safranbolu yöresinin en yaşlı insanları, 80, 90, 100 yaşındaki büyüklerini de yanına alarak onlarla bir ekip halinde doğaya çıktı.
Hı.
Dağlara kendisini vurdu ve bu kitapta yazan o yabani otları, bitkileri, şifalı bitkileri tek tek araştırarak onların fotoğraflarını kendisi çekti ve kendisi onları tekrar kalemle çizdi dedim. Doğru mu söyledim Ali Babacığım?
Evet.
Doğrudur değil mi?
Evet.
Çok uzun dedim araştırmalar sonucunda bunlara ulaştırdım. Ne kadar araştırdınız bunları?
Ya sonra ben doğaya gidiyorum. Mesela bir ot çekiyorum. Diyelim kantaron otu, sarı kantaron çiçek poleni. Sarı, şimdi yeri gelmişken söyleyeyim bu. Kantaron var, kantaryum var, kantaryon var. Biri stres, depresyon, antidepresan. Bir tanesi bel fıtığı, efendim, boyun fıtığı, ağrılara iyi geliyor. Ondan sonra onun için gittiğiniz zaman doğada hepsi birbirine benziyor. Bin bir delik otu. Aynı ot, aynı sarılıkta birinde dikenli, tek yapraklı bin bir tane delik var. Büyüteçle baksan bir tanesi çok var yapraklı ve büyük.
Şimdi bunları iyi bilmek lazım. Bir de bunların hep direm ölçüsü var. Bu kitapta direm ölçüsüyle gidiyor. Yani tıpta ilaç olarak kullanılması gerektiğini de söylüyor. Nasıl bir antibiyotik yutarsınız, yanında Bemix verir, Bekozin verir. Bu bitkilerin de yanında ayrı otlar var, bitkiler var. Bizim amacımız nedir? Bu yöremizdeki otları ortaya çıkartmak. Dünyadaki bitkilerin üçte biri Türkiye'de. Yani bunları iyi bilmek lazım. Bastığımız yeri iyi tanımak lazım. Bugün tıbbi aromatik okulunu okuyan çocuklar okul bitirince geliyorlar, başka şeyde çalışıyorlar. Aslında bunları eczacılık gibi, kimyager gibi yani o mesleklere atılmalı ve bunları onlar mektepli yapmalı. Biz alaylıyız. Onun için alayla mektepte bir araya gelse memleketimiz için çok iyi olur, insanlar için çok iyi olur. Ve bunları öyle çok fahiş fiyatlara almayız. Japonlar, bugün Safranbolu'ya Japonlar, dış ülkeden gelen insanlar bizim otlarımızı teker teker alıp götürüyorlar. Bizim otlarımızı da kurutuyorlar kardeşim. Ben bunlara şahit oldum. İddia ediyorum yani. Onun için sıra yine sende, bakalım şu sürprizi yap.
Şimdi değerli seyirciler, biz Ali Baba'yı bugün yanımıza aldık. Bize ekstra 2-3 dakika daha izin verildi. Uzatalım diye. Öncelikle yönetime de çok teşekkür ediyoruz. Şimdi ben şunu söyleyeceğim. Derman Ali Baba'nın %100 bitki yağı kremi mukaddesi her gün anlatıyoruz. Her gün söylüyoruz. Büyük bir şevkle, büyük bir görevle bunu yapıyoruz. Bu bir görev çünkü.
Evet.
İnsanlara eğer bu ürün şifa dağıtabiliyorsa ve biz bunda köprü olabiliyorsak bu görevi iyi yapıyoruz demektir. Bel fıtığı başta olmak üzere, bakın %100 bitki yağı kremi bel fıtığı başta olmak üzere bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kireçlenme, romatizma ve vücudunuzdaki çeşitli muhtelif yerlerindeki ağrıları zaten akşamları düzenli kullandığınız takdirde ortadan kaldırıyor. Bunu herkes biliyor. Doğrudur değil mi?
Doğrudur. Ben onları biliyorum.
Bunu herkes biliyor.
Evet.
Artık bunun dışında bakın değerli seyirciler, Derman Ali Baba işi daha da büyüttü. Bugün bize çok büyük bir sürprizle geldi. Ve biz bu sürprizi şu anda Vizyon Türk ekranında şu anda şimdi açıklayacağız.
Evet.
Öncelikle Ali Baba'ya çok teşekkür ediyorum.
Evet.
İlkleri hep bize yaşattığınız için.
Evet.
Değerli seyirciler, sıkı durun. Derman Ali Baba ailesiyle her zaman çalıştığını söyledim. Tıbbi ve aromatik bilgiler mezunu torunu başta olmak üzere dedim.
Evet.
Ailesi ve çalışanlarıyla gecesini gündüzüne katarak, alın teri akıtarak bu ürünleri hazırlıyor dediydim ya. Onun doğruluğunu şimdi bir kez daha size ispat edeceğiz. Sıkı durun değerli seyirciler. Yine ailesiyle gecesini gündüzüne katarak ya bu çalışmasının yanında, bu ürününün yanında öyle bir ürün geliştirdi ki, öyle şifalı bir ürün geliştirdi ki, yine %100 bitkilerden, onlarca, yirmilerce belki bitkilerin karışımından bir ürün. Bakın, Bakın yine ismi mukaddes. Şöyle bir yakın çekim alırsak işte belki 30 bin TL, belki 40 bin TL değerinde olan o dünyada birkaç yerde bulunan hakiki safran bitkisinin işte gerçekten içinde olduğu bir mukaddesle geldik bugün. Evet değerli seyirciler, bakın bu ürünü ilk kez, belki de dünyada ilk kez, bırakın Türkiye'yi, dünyada ilk kez şu anda Vizyon Türk ekranında elimde görüyorsunuz. Derman Ali Baba'nın yeni geliştirdiği bir ürün. Bizlerle yakın zamanda buluşturacağı işte gerçek sanatçının, gerçek bir sanatçı diyebileceğimiz, evet şurada burada ben sanatçıyım diye geçinenlere göre 1000 kere daha sanatçı, 10.000 kere daha çok sanatçı olan araştırmacı, yenilikçi, kaşif aktarımız Derman Ali Baba'nın en son bombası işte safranlı mukaddes. Değerli seyirciler, bakın başta sedef hastalığı. Bu çok önemli.
Evet.
Sedef hastalığı, egzama, mantar ve tıp dilinde çok bilen bilir temre rahatsızlığı deriz.
Evet.
Temre rahatsızlığı, egzama, mantar ve sedef hastalığını yine düzenli kullanıldığı takdirde tarihe karıştıracak bir ürün. Mukaddes, safranlı mukaddes. İşte gerçek safranlı mukaddes budur.
Evet.
Doğru söyledim mi Ali Baba? İlk kez ben açıklıyorum burada.
Evet. İyi olmayan yaralara da iyi geliyor.
Aynı zamanda iyileşmeyen, geç iyileşen yaraları da çok hızlı bir şekilde iyileştiren bir ürün. Ve yanında da bir hediyesiyle geliyor değerli seyirciler.
Evet.
Bakın.
Çünkü ben bunu izah edeyim size.
Bakın hediyeye bakın.
Bu hastalığın tek nedeni yani insanlarda stres, depresyon, antidepresan. Haplar kullanıyorlar. Bu kantaronun çiçek poleni bunların yanında beraber kullanılıyor. 600 gram bala katılıyor. Kısa bir zamanda 20 gün, 25 günlük falan bu. Ve ondan sonra da bir bakacaksınız. Bir de bunları görebilmek için bana gelen hediyeleri dermanalibaba.com'a girin.
Hepsi orada yazıyor zaten.
Tabii yani iyi olmayan yaralar, eksemalar.
Ali Baba doğal polen, doğal polen.
Tabii onları ben topluyorum.
Bunu hepsi. Evet siz topluyorsunuz. Ürünümüzün yanında bu da hediye olarak vereceğiz.
Yok, bu mecbur vereceğiz.
Vereceğiz.
Hediye değil. Bu mecbur verilecek çünkü hediye değil, içilecek bu.
Çilecek.
Yenilecek yani.
Ha, ben de tabii duyuruyorum ama tabii bunun şimdi değerli seyirciler, bu ürün bizlerle, biz bunun tanıtımını, açılışını yaptık ama 15-20 gün sonra inşallah Vizyon Türk'te biz bu ürünü anlatmaya başlayacağız.
He.
Sizlerle bizler hep bir arada bu ürünü paylaşacağız. 15-20 gün biraz beklememiz gerekiyor.
Şu arada bu <coughs> buraya gelsinler. Bu hastalıkları olanlar burada alsınlar. 20 gün sonra bir daha gelsinler.
Aynen öyle. 15-20 gün sabır gerekiyor değerli seyirciler.
Evet.
Sonrasında bu ürünü Vizyon Türk'te sizlerle paylaşacağız.
Ben de teşekkür ediyorum size Ali Babacığım.
Ben
Benim çünkü fıtığıma çok iyi geldi. Burada söylüyorum canlı yayınımızda hep açıklıyorum.
Evet. Ve yani
Çok iyi geldi. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
ben bir şey değil. Sizden de.
Ellerinize sağlık.
Yakında bir de kitap gelecek. Bunun Şifalı Bitkiler kitabı. O da Türkiye'de ilk, bu kitap da ilk olacak. Çünkü yöremizdeki bitkilerin resimlerle beraber yapacağım.
Evet.
Ben hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Bizler teşekkür ediyoruz Ali Baba.
Ali Baba.
Sağ ol, sağ ol Ahmet Bey.
Çok
Ali Baba.
Efendim.
teşekkür ediyoruz.
Şimdi Toparlama zamanımız geldi. Ben sadece şunu söylemek istiyorum kapanışta. Değerli seyirciler, zor iş zamanında yapmamız gerekip de yapmadığımız kolay işlerin birikmesiyle oluşur. Bakın, eğer iş görmek istiyorsanız az, laf etmek istiyorsanız çok kalabalık bir ekip kurunuz. Derman Ali Baba'nın ekibi az ama iş görüyor işte. İş görüyor değerli seyirciler, iş görüyor.
Önemli olan da odur zaten.
Başka bir şey söylemiyorum.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Çok
Ben de sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Ben de efendim bu arada Erdem Gençtürk. Bir başka tanıtımda görüşmek üzere.
Teşekkür ediyoruz.
İyi akşamlar efendim. Hoşça kalın.
Saygılar.